bin dokuz yüz yirmi altı yılında Cumhuriyet kadınlara ne kazandırdı anlatırken, başörtüsü sattığı için şapka kanununa muhalefet ettiği gerekçesi ile idam edilen Şalcı Bacı anlatılsa nesillere, C H P'ye oy moy yok.
Görsel Şalcı Bacı'yı değil, Cumhuriyet tarihinde idam edilen ilk kadını gösteriyor. Ancak suçu Şapka Kanunu'na karşı çıkmak değil. Görseldeki kişi, yani Isparta'nın Darıbükü köyünden Hasan kızı Fatma, yine kendi köyünden başka bir kadını öldürmekle suçlanmış. Bilgiye hem T B M M mazbatasından hem konuyla ilgili yapılan Dar Ağacına Takılan Düşler belgeselinden hem de günün gazetelerinden ulaşılabiliyor. Buna göre Hasan kızı Fatma on dört Aralık bin dokuz yüz otuz bir'de para karşılığı başka birini öldürdüğü için idam edildiği sonucuna ulaşılıyor. Ayrıca bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz seksen dört yılları arasındaki ölüm cezalarının yer aldığı Türk Hukukunda Ölüm Cezası makalesinde ve İstiklal Mahkemeleri arşivinde Şalcı Bacı ve Şapka Kanunu ifadeleri arandığında böyle bir olaya rastlanmıyor. Detaylı analiz için Doğrula'yı ziyaret edebilirsiniz.